Sen gideli kaç gün oldu? Kaç saat geçti? Kaç dakika? Saymadım. Bana yüzyıllar geçmiş gibi geliyor. Son anda sen giderken gözlerinin buğusunu bıraktın. Şimdi sis içinde bütün dünya. Çiçekler gözyaşlarımı içti. Sen onları kırağı sanırsın, çiğ sanırsın. Oysa hepsi benim gözyaşlarımla ıslak. Sevgilim, özlüyorum seni. Bir balta indirildi. İçimden bir ağaç köküyle devrildi. Gözlerimden akan yaştan belli değil mi? İçim kanıyor. Özlem bir bulut gibi sarıyor. Beni kuşatıyor. Seni sevmek bir sonsuzluk gibi büyüyor içimde. Özlem bir yağmur gibi yağıyor üstüme. Damlalar yüreğime vuruyor. Gecenin karanlığında bir başımayım. Uykularım bölük pörçük. Bütün rüyalarımda sen. Gözlerim kapanır kapanmaz gözlerin yaklaşıyor. Sonra bir rüzgar alıp seni benden ta uzaklara götürüyor.
Geceler boyu sabahlayıp uğruna boşluğa düştüğüm sevdiğim, bir tanem, göz bebeğim, prensesim. Yüreğimden mühürlendim sana. Şiirler havalanıyor kuşlar gibi. Şarkılar ağlıyor yokluğuna. Hayatı sende buldum ben. Tükenirsem sen tüketirsin beni. Yoksun. Gittin. Tek başıma bıraktın. Bu nasıl özlemdir? Kendi gövdem ateşten bir gömlek. Yanıyorum. Yetti artık. Ne olur yetiş. Dayanamıyorum. Gel. Kurtar beni.